<laughs> Şimdi Ikea'ya gidiyoruz.
Evet, bir şeyler alacağız.
Bir şeyler alacağız. Ikea'da görüşürüz.
Sensiz yoruldum yavrum. Hasret var mı neler delirdim çok.
Çok gerginim ya. Almanlar, gıcık Almanlar bir şey söyleyecek diye. Burada çekim yapamazsın. <laughs>
Çocukları konusunda biraz hassaslar ama onun haricinde
Tamam, çocukları koymam zaten. Niye koyayım? Kalp şeklinde ekmek. Nasıl yapıyorum?
oradan alıyorsun.
Alıyorum.
Yes.
Hani çorba? Bu mu çorba?
Orada, evet.
E bitmiş ki bu.
Nasıl bitmiş?
E azıcık var.
Allah ne verdiyse herhalde. O zaman istiyorsan alma, sen bilirsin.
Neyse alalım hadi.
Neyse, denemek için al.
Kızın yapacağı. Gelmiş burada. Yeter bu kadar.
Çorba. Kıtır ekmek de istiyorum ben.
Bir çorba.